Gençlerimizi bilim ve teknolojiyle buluşturacak.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Van'da Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı toplu açılış töreninde konuştu. Bu topraklarda karanlık günlere dönülmesine fırsat vermeyeceğiz dedi.
Biz bölgemizin terörle, gözyaşıyla, acıyla değil, üretimle, teknolojiyle, daha da ötesi uzayla, gökyüzüyle anılmasını istiyoruz. Terör belasını bu topraklardan temizlemişken bir daha asla bu topraklarda karanlık günlere dönülmesine fırsat vermeyeceğiz. Yatırımlarla bölgemizi hak ettiği refaha kavuşturacak, geri kalmışlığın terör örgütleri ve yandaşları tarafından istismar edilmesine asla müsaade etmeyeceğiz.
Van Tekstil ve Hazır Giyim OSB projesine ilişkin konuşan Varank, parsellerin tahsis edilmesine yönelik yatırımcıları desteklediklerini söyledi.
Bu parsellerin devamı olan 58 hektarla ilgili de şehirden büyük bir talep olduğunun farkındayız. Hem valimiz hem OSB yönetimimiz, kendi çalışma arkadaşlarımız bunları değerlendirdik. İnşallah bunun devamındaki 58 hektarlık alanla ilgili de arkadaşlarıma talimatı verdim. Biz çalışacağız inşallah, onların da altyapısını hazırlayıp onları da yatırımcılarımızın hizmetine sunacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Muhalefetin yatırım eleştirisine ilişkin Varank, bugüne kadar yapılan ve yapılacak yatırımların görmezden gelindiğini ifade etti.
Tüm bu gelişmelere rağmen bakıyorsunuz birileri çıkıp hala AK Parti döneminde Türkiye'de fabrika açılmadı yalanını ısrarla söyleyebiliyorlar. Aslında bunlar bizden ziyade sanayicimize, müteşebbislerimize hakaret ediyorlar. O nedenle ben buradan özellikle Sayın Kılıçdaroğlu'na seslenmek istiyorum. Geçen ay kendisi Van'a geldi ama her zamanki gibi OSB'lere uğramadı. Ben diyorum ki bu güzel şehre bir daha gelsin ama bu sefer mutlaka tekstil kenti Van Organize Sanayi Bölgesi'ni ziyaret etsin. Bir baksın bakalım buralarda fabrika var mı? Tekstil kentte üretim yapılıyor mu? Bizim yatırımcılarımız, üretimcilerimiz bizzat fabrika var mı yok mu kendisine göstersinler. Hem de bu işler nasıl oluyor, nasıl başarılıyor bizzat kendileri onlara öğretsinler. Biz söylüyoruz ama maalesef anlatamıyoruz.